Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bu videoda Stres Çarkı ve Beyblade ile karşınızdayım. Beyblade zaten bir efsane. Stres Çarkı da son zamanların en popüler şeylerinden bir tanesi. Merak ettiğim ise sizin favorinizin hangisi olduğu. İşte ikisi şu an yan yana dönüyor. İkisinin de görüntüsü yukarıdan bakınca güzel görünüyor arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Acaba en çok hangisi seviliyor acaba? Arkadaşlar, daha önce hiç stres çarklarının üstünde bir Foxy görmüş müydünüz? Şu an Twisted Tempo'ya yakından bakıyoruz. Benim en çok sevdiğim Beyblade'lerden. İşte stres çarkı da Foxy'nin ayakları altında. İkisinin dönüş hızı çok güzel ama Beyblade biraz daha erken teslim oldu. Gördüğünüz gibi stres çarkı dönmeye devam ediyor. İkisini hemen hemen aynı anda döndürmeye başlamıştım. Stres çarkı döndükçe dönüyor, döndükçe dönüyor. Biraz başta döndürüyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu hızla dönünce sanki Deadpool'un suratı dönüyormuş gibi göründü her bir delikte. Ve işte stres çarkı da artık durdu. Şimdi de arkadaşlar Beyblade'in üzerinde Foxy'yi durdurtmaya çalışalım. Bakalım bu sefer başarabilecek miyiz? Evet, Beyblade dönmeye başladı. Biraz temposunu bulsun. Foxy'yi alıyorum. Ayağını ayarladım. Bakalım üstünde durabilecek mi? Hadi bakalım Foxy, sendeyiz. Evet. Tabii ki de olmadı. Beyblade'in üstünde durmak o kadar da kolay değil. Hemen bir kez daha döndürüyorum. Evet, ekran dışına çıktı. Tekrar yapıyorum. İşte dönmeye başladı. Değişik bir şey deneyeyim. Freddy ile eline sürttüreceğim. Bakalım neler olacak. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yönlendirebiliyorum. Şimdi kamera açısını değiştirdim. Daha değişik bir hedef koyuyorum kendime. Beyblade'in üzerinde stres çarkını acaba döndürebilir miyim? Önce Beyblade'i döndürmeye başlıyorum. İşte gördüğünüz gibi dönüyor. Pardon, dönüyor. Chica'ya çarptı. Çok kenarlara gitti. Bakalım yapabilecek miyim?
Beyblade ve stres çarkı dönüyor. Stres çarkını şimdi Beyblade'in üstüne atamadım tabii ki de. Hemen bir kez daha dönüyorum. Stres çarkı parmağımda. Beyblade orada. Stres çarkını Beyblade'e attım. Ama hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Tekrar deneyeceğim. Deminki deneyim başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi de stres çarkını döndürüyorum. Üstünde Beyblade'i döndürmeye çalışacağım. Twisted Tempo. Bakalım tam üstüne düşecek mi? Bakalım neler olacak? 3, 2, 1. Evet. Twisted Tempo stres çarkını kameraların dışına çıkarttı. Hemen bir kez daha deneyeceğim. Evet. Stres çarkını aldım. Döndürmeye başladım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde dönüyor. Twisted Tempo hazır. Hedeflemeyi yapıyorum. Geri sayımı yapıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Yine olmadı, yine olmadı. Zannedersem biraz imkansızı istiyorum arkadaşlar. En iyisi bunlar bu şekilde yan yana dönsünler. Evet arkadaşlar, stres çarkı ve Beyblade ile birlikte oynadık. Favorinizin hangisi olduğunu çok merak ediyorum. İşte Beyblade kameralar önünde dönüyor. Döndükçe bana nedense Deadpool'u hatırlatıyor. Tekrar döndürüyorum. Bunu böyle yapması oldukça eğlenceli. Twisted Tempo'da arka planda yavaş yavaş durdu. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Stres çarkı mı yoksa Beyblade mi? Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Süper oyuncaklarla kalın.